Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Fatih olduk ve bununla alakalı video çekiyoruz. Ee, burada diyor ki Avrupa sunucusunda klasik birinci şahıs eşli mod sıralamasında dört yüz yirminci oldun. Ee, ne cesur bir Fatih demiş. Hmm, dört yüz yirminci yere çıkmışız arkadaşlar. Ben e, bıraktığımda üç yüz elli üçte miydim? Ee, iyi ki beş yüzden dışarı atmamış. Atsaydı Fatih olmamıştım şu anda. Ee, Fa-, P U B G Fatih rozetini aldım. Şimdi arkadaşlar buradan hemen çıkalım. Sezonlara girelim. Biraz kasma olabilir arkadaşlar. Şu anda çok mutluyum yani. Bakın, tebrikler, hedefine ulaştın, ödülü almak için alalım. Ha, şu anda hala dört yüz on dokuzdayım. Buradan da arkadaşlar Fatih olunca arkadaşlar burada güzel bir şey var. O da bütün ödülleri veriyor. As otoritesinde, As ustasında olan hepsini. Ve alalım. Bu saç da güzel bir saç. Bunu da aldık. Ee, bugün beş maç oynayıp bunu da alacağım arkadaşlar. Zaten e, onu da e, başka videoda da zaten gösteririm, çekersem eğer. Neyse. E, hemen şuradan çıkalım. Ee, başka burada şöyle profilimizden de bakalım arkadaşlar. Baksanıza Fatih. Yani bu ben ikinci defa oldum burada Fatih. Zaten orada iki yazıldığından anlamışsınızdır. Sadece yine de yani tekrardan olmak güzel bir his arkadaşlar. İnşallah aranızdan rank kasanlar falan varsa çıkmıştır Fatih'e. Yani inşallah çıkarsınız. Ee, neyse arkadaşlar, dediğim gibi buradan bakın. Birinci şahısta kasın Fatih olmak isteyenler varsa P U B G Mobile'da aranızda oynayan. Bakın burada böyle bir dakika hemen göstermek istiyorum. İnternet zayıfladı. Kastı sanırım. Heh, oldu. Arkadaşlar bakın buradan ikili değil de siz tekli takıp burada bakın birinci şahıs, üçüncü şahıs değil, birinci şahısa takıp otomatik eşleşme zaten olmayacak. Böyle yapıp başlatın, oynayın ve as olduğunuzda direkt Fatih atacak. Şimdi değil artık geç, yani as üç as dört olmanız lazım. E, rank sezonu başladığında böyle kasın, direkt iki üç günde ya da dört günde as olursanız direkt Fatih atacaktır. Hiç, hiç merak etmeyin yani. Zaten orada sıralamadan anlarsınız, beş yüze girmelisiniz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yani böyleydi. Bu tarzda videoların devam gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sizin bana verebileceğiniz en, en büyük destek olur. Konuşamadım. Arkadaşlar bu videoda güzel bir like sayısı gelsin. Her neyse kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.